Ne haber arkadaşlar? Harika M.Ç.U kanalından birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bu sefer de resim tahmin etme oyunundayız. Dü dü dü. Evet arkadaşlar. Mektubu göster diyelim. Gösterelim. He, Robux'lu. Her şey Robux'lu zaten. Oğlum niye benim her bastığım şey Robux'lu? Daha oyuna yeni girdik lan. Neyse arkadaşlar. Şu resim çiziyor. İpucu veriyor arkadaşlar. Neymiş bakalım bu? Fog. Ne bu ya? Arkadaşlar kid yazıyor. Fog kid. <laughs> Allah'ım ya. Ya W var burada. Biz nereden bilelim? Biz İngiliz değiliz lan. Tü Türküz biz. Bu ne? Ana bu salıncak galiba. Ana hakikaten salıncak. Dur nereden? Arkadaşlar dur. Nereden yapılıyor ki? Allah'ım. Salıncak tabii ki de. Ne olacaktı? Oğlum niye puan vermedi bize? Jibir, Jibriel çiziyor arkadaşlar. Ya abi ben çizsem güzel olacak. Bakalım bu ne çizecekmiş. Kalan zaman diyor. Bakalım neymiş. Oğlum buraya mı yazıyorduk ya? Ben ne bileyim. Ama bakalım ne çizecek bu, bu kardeşimiz. Bu ne lan? Genel izleyici mi kitlesi? Ne bu, <laughs> anlamadım vallahi. Neyse arkadaşlar. Bir şey çiziyor ama. Ya kanka bir dikkatimi dağıtmasan olmaz mı? Aa el çiziyor. El. Ha el çiziyor. E nereden yazılıyor? He dur. El. El yazdım ben arkadaşlar. Bunlar İngiliz arkadaşlar. Ben el yazdım. Hand. Bak hand arkadaşlar, el. El çizmiş adam var ya, ben bildim galiba. İnşallah bilmişimdir arkadaşlar. Bunlar İngiliz arkadaşlar. Ne oğlum siz ne diyorsunuz? Oğlum doğru şeyimdir inşallah benim şey. Ya oğlum ne yazıyor burada, şaka gibi. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi? Oğlum ben bilmiştim ama haksızlık bu. Ama ben yapabilmiştim arkadaşlar. Kim çiziyor? Dash şiş şiş şiş. O nasıl isim lan? Arkadaşlar öyle isim mi olur? Bakalım bu ne çizecek? O ne? Keh. Kel. Oğlum ben İngilizceyi nereden bileyim? Aha. Kelimeyi tahmin etti. Nereden ettiniz oğlum? Ne ki bu? Central. Oğlum siz nereden biliyorsunuz lan oğlum, ben ne bileyim. Sen oğlum ben İngiliz değilim ya. Haksızlık bu.
Sandal sand. Oğlum ya. Haksızlık işte bu. Arkadaşlar ben İngiliz değilim ama. Ben ne bileyim bunun ismini arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum ki. Candle cancel. Şeker neyi arkadaşlar, bir şey de. Burada ne yazıyor? Ne yazıyor ki ya? Of. Bir saniye arkadaşlar. Ben bilmiyorum bunu. Ya oğlum bir tek biz ikimiz yapamamışız. Bunlar nereden bildiyse. Ya abi ne zaman ben resim çizeceğim? Haksızlık. Ne çizecekmiş bu el oğlum, bir de kafama çıkıyor. Gıcık bir de kafama çıkıyor. İn lan kafamdan, ben de sana çıkarım. Kazandın diye dalga geçiyor benimle. Git lan. Konuşmayacağım kimseyle. Aa, üç harfliymiş. Aa, kar. Evet kar arkadaşlar, dur. Bunu herkes bilir, bilir arkadaşlar. Kar. Kar, kar, kar. Yolla işte bu. Düt dürüt düt dürüt düt düt dürüt düt. Oley be arkadaşlar, doğru bildim. Oğlum bunu bilmeyen de yani arkadaşlar oley be, ben doğru bildim. Şükürler olsun arkadaşlar. Şuradan dans edelim bari arkadaşlar. Evet arkadaşlar doğru bildim. Yes be. Onu da bilmeyen artık ne bileyim. Vallahi arkadaşlar herkes bildi. Aha ben çiziyorum. Salatalık çizeyim. En kolayı bu. Tamam arkadaşlar. Salatalık nasıl ki? Oğlum buna bakalım ne diyecekler arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, taşırmamam lazım. Ben çiziyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Oğlum benim şeyim birazcık kötü oldu ya arkadaşlar. Vallahi bilemiyorum, bunu tahmin edemeyebilirler. Belki de ederler arkadaşlar. Oğlum bunu kim tahmin etsin ben. Aha tahmin etti lan birisi. Nereden bildiniz oğlum? Bir saniye arkadaşlar, iki kişi tahmin etmiş bile. Nereden ettiniz oğlum salatalık olduğunu? Şöyle şurayı da yapalım birazcık. What yazmış. Ya oğlum salatalık la bu. Allah'ım ya. Arkadaşlar bunlar İngiliz ya. Bir saniye şuraya şeyini de yapalım. Oğlum bunu artık bilirsin herhalde. Kimse bilememiş. Aa, ben puan aldım. Durucuk. Ana Türkler de varmış. Dur arkadaşlar. Bakalım ne? Beş harfliymiş arkadaşlar. Bakalım ne çizecek bu. Rob Robux Robux'dı. Ne bu ya, anlamadım.
Robux aldım. <laughs> Oğlum bunlar İngiliz nereden bilsinler? Alayın. Ne yapayım? Ne yapayım yazacağım ben de arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, Robux varmış da ne yapayım ya? Allah'ım ya, çok kıskandım ya Allah'ım. Belki benim de olur ileride. Allah Allah. Kocaman. Ya bu dalga geçiyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Durucuk musun nesin gıcık şey. Daha ha yazıyor. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum bunlar nereden bilsin? Bir saniye arkadaşlar. Ne yapayım yazacağım. Ne yapayım? <laughs> İyi yazdım. Ne yapayım? Lafı soktum. Ana Türkler de varmış, dur. Oğlum bunlar hep kız bu arada arkadaşlar. Benim yanımdakilerin hepsi kız. Kızlarla birlikte bu oyunu oynuyoruz. Oğlum bir tane bile erkek yok lan yanımda. Adam akıllı bir erkek. Herkes kız arkadaşlar. Bu ne lan? I am his huş, huşband ne onu bile bilmiyorum daha. Trene mi? Bir kişi tahmin etmiş bile. Lan ne bu? Durucuk. Ya bak az önce Robux Robux'umuz yok diye dalga geçtin. Ne yapayım? Allah'ım yarabbim. Aa erkek geldi sonunda. Sonunda geldi. Sonunda K N K. Sonunda bir iki erkek geldi. She is my witch wife. Ne demek şimdi? He, göz kırpıyor. Wife ne demek? <laughs> Ya oğlum ben İngilizceyi nereden bileyim? Bir saniye arkadaşlar, bir harfi gözüküyor. Ağaç mıydı ya? Ağaç ne alaka ya? Ne alaka abi? Neyse arkadaşlar. Üç harfli. Ama bunlar yazı yazıyor yani, ben ne bileyim. Arkadaşlar. Bakalım neymiş. Ama yazı yazıyorsunuz sonra ben bilemiyorum. It hit mi? E, ne demek şimdi bu? Aa dur. Bir saniye arkadaşlar.
Aa dur, K diyor. İpucunu vermiş. K ile başlayan üç harfli ne var ki? Kek yazmış, Allah'ım yarabbim. Oğlum ne var? Ben bulamadım valla. Ya kimse bilememiş. Çocukmuş ya. Ben ne bileyim. Of. Bir kelime seçiyor. Bakalım. Altı harfli mi? Ben nereden bileyim? Ha dur. O ne ya? Xbox mu? Bu ne arkadaşlar, ben bilmiyorum. Salatalık mı? Aha ne çiziyor bu? Ya bu da üç erkek olduk galiba arkadaşlar. Evet, üç tane erkeğiz biz. Aa herkes erkek lan. Bir tane kız var. Ne, ne ara hiç erkek yok diyorduk. Her tüm erkekler doluştu. Ana dur. Mek mektep mi? Mektep ne? Salatalık mı oğlum bu ne ya? Aa bir tane harfi gözüküyor. E, ne bu ya? Ben ne bileyim. Mektep. Yok, mektep değil bu. Aa bir şey daha var, dur. Ben bunu bilemedim arkadaşlar. P yazmış birisi. E oğlum ben bunu bilemedim ki, ne o? Yer fıstığıymış. Ne alaka abi? Yer fıstığı. Aha ben çiziyorum. Volkan mı? Sırt çantası mı? Ha volkan çizeceğim. En kolayı o, tamam. Herkes bilir büyük ihtimal. Yanlarına da turuncu alevler çizeceğim arkadaşlar. Üçgen. Ne alaka? Bir saniye arkadaşlar. Ha, bunu da bil- bilirsiniz herhalde yani. Şimdi anlarlar büyük ihtimal. Oğlum ben nasıl çizdim ya? Çadır. Ya. Oğlum ne ki bu? Ya oğlum. Ya zaten kendim çiziyorum. Bunu nasıl bilemezsiniz? Kimse bilemedi arkadaşlar. Size. Oğlum volkan lan, nasıl bilmezsiniz? Ya oğlum ma mahvettim volkanı ya. Aa işte bu kadar. Çadır diyorlar. Volkan o neydi lan? Oğlum kimse bilemedi ya. Nasıl bilemezsiniz lan? Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli bence tahmin etme şeyi. Siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Dum. Harika M Ç U.